Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün tuhaf bir arızamız var. Çakmaklık çalışıyor ama U S B'den çıkış alamıyoruz. Gene aracımız Ford Fusion. Şimdi çakmaklığın çalıştığını size göstereyim. Heh. Çakmaklık çok güzel çalışıyor ama U S B'den çıkış alamıyorduk bundan. Şuradan çekince bu içinden çıkıyor. Heh. Karşısını gözüküyor mu? Ha.
Gözüküyor abi.
Şimdi çakmaklığın artı ucu şu kenarlardan, kenarlar oranın kenarlarına, içinin kenarlarına bastığı için elektrik alıyor ve çalışıyor ama U S B tutuyor. Tam ortadan akım alması gerekiyor. Böyle bir durumda şöyle bir peçeteyi tornavidaya sarıp bunun ortasına indirip ortasındaki platin başlığı gibi olan yeri bu şekilde kazıyarak temizlemek gerekiyor. Biz az önce bu işlemi yaptık. Çakmaklığımız on numara beş yıldız çalışıyor hale geldi. Şu peçeteyi de niye sardık?
Peçeteyi niye sardık abi tornavidayı?
Çünkü çakmaklığın kenarlarında şase var, eksi ucu. Oradan artıya değdirip kenarını da yanlışlıkla eksiye değdirirsek sigortayı attıracak. Huzurlu sigorta sökmemek için açtık. Buradan tırnakları var iki tane. O iki tırnağı karşılatıp ittirince yerine oturur. Çakmaklığımızı da yerine takıyoruz. Sizlere de hayırlı günler diliyoruz.